Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte K P S S vatandaşlık denemesi çözmeye devam ediyoruz. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz emeğe saygı bakımından lütfen abone olun arkadaşlar. Hemen isterseniz ilk sorumuzla başlayalım. Medeni kanuna göre hakim önüne gelen davada hukuk boşluğu ile karşılaştığında aşağıdakilerden hangisini yapar demiş. Arkadaşlar hukuk boşluğu neydi arkadaşlar? Yazılı ve yazısız kaynaklarda belli bir hükmün bulunmamasıydı. Ee, sadece yazılı kaynaklarda bir hükmün bulunmaması kanun boşluğuydu arkadaşlar. Eğer hakim kanun boşluğuyla karşılaşırsa, yani yazılı kaynaklarda bir hüküm bulamazsa örf ve adet hukukuna başvuruyordu. Örf ve adet hukukunda da bir e, hüküm bulamazsa arkadaşlar hukuk boşluğu dediğimiz bu soruda bize sorulan boşluk türü doğuyordu. Hukuk boşluğuyla karşılaşan hakim arkadaşlar ne yapıyordu? Kendisi yeni bir hukuk yaratıyordu arkadaşlar. Cevabımız dolayısıyla hukuk yaratır. E şıkkı olması gerekir arkadaşlar. Gelelim kırk yedinci sorumuza. Medeni kanundaki herkes yardım etmediği ölçüde yoksulluğa düşecek olan alt soyu ve üst soyu ile kardeşlerine nafaka vermekle yükümlüdür hükmü ne tür bir hukuk kuralıdır? Arkadaşlar bakın burada yükümlüdür diyor, yapmalısınız diyor. Bunu, bunu e, emrediyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu emredici hukuk kuralıdır arkadaşlar. Emredici hukuk kuralları aksine e, aksini yapmanın yasaklandığı hukuk kurallarıdır, kurallarıdır arkadaşlar. Cevabımız bu soruda emredici olmuş oldu. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ilk defa bin dokuz yüz altmış bir Anayasası tarafından getirilmiş yeniliklerden birisi değildir diyor arkadaşlar. Devlet Denetleme Kurulu, Milli Güvenlik Kurulu, Sosyal Devlet İlkesi, Anayasa Mahkemesi, İnsan Haklarına Dayanan Devlet İlkesi. Arkadaşlar bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nda insan haklarına dayanan devlet ilkesi vardır. İnsan haklarına dayanan devletler. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda arkadaşlar insan haklarına saygılı devletler. Bu altmış bir Anayasası'nın özelliğidir. Anayasa Mahkemesi arkadaşlar altmış bir Anayasası sonrasında e, ortaya çıkmıştır, getirilmiştir. Sosyal devlet ilkesi yine altmış bir Anayasası tarafından getirilmiştir arkadaşlar. Milli Güvenlik Kurulu M G K dediğimiz arkadaşlar bu da altmış bir Anayasası tarafından kurulmuştur. Fakat Devlet Denetleme Kurulu arkadaşlar bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ile ortaya çıkmıştır arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası değildir. Dolayısıyla cevabımız A olmuş oldu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi savaş, seferberlik ve olağanüstü hallerde dahi dokunulamayan sert çekirdek haklar arası, e, arasında yer almaz demiş arkadaşlar. Suç ve cezalar geçmişe yürütülemez, sert çekirdek haklar arasındadır arkadaşlar.
Ee, bu suç ve cezalar geçmişe yürütülemez hakkı olağanüstü durumlarda dahi arkadaşlar ortadan kaldırılamazdı. Kimse zorla çalıştırılamaz ve angarya yasaktır. Bu sert çekirdek haklar arasında yer almıyor arkadaşlar. Olağanüstü hallerde arkadaşlar kişiler zorla çalıştırılabilir. Dolayısıyla bunun aksi mümkündür arkadaşlar. Kişinin maddi ve manevi varlığının bütünlüğüne dokunulamaz, sert çekirdek haklardandır arkadaşlar. İhlal edilemez olağanüstü hallerde dahi. Kimse din, vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz da C şıkkı gibi arkadaşlar sert çekirdek haklardan. Suçluluğu mahkeme kararıyla saptanıncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Bu zaten masumiyet karinesi arkadaşlar. Masumiyet karinesi de sert çekirdek haklar arasında yer alıyor ve olağanüstü hallerde dahi arkadaşlar ihlal edilemiyor. Cevap burada B olmuş oldu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından üyeliği düşürülen milletvekilinin itirazını aşağıdakilerden hangisi kaç gün içinde karara bağlar demiş. Arkadaşlar milletvekilliği düşürülmesini bir hatırlayalım ilk önce. Milletvekilliği milletvekilliğinden istifada, milletvekilliği ile bağdaşmayan işlerde ısrar etmede ve bir ay içinde toplam beş birleşim günü meclis toplantılarına katılınma, katılınmaması sebebiyle arkadaşlar düşürülebiliyordu. Arkadaşlar eğer milletvekilliği düşürüldüyse yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne itiraz hakkı iptal davası açmak gerekiyordu. Bunu e, milletvekilliği düşürülen milletvekili ya da başka bir milletvekili yapabiliyordu arkadaşlar. Şimdi ama bize soruda bunu sormuyor arkadaşlar. Eğer deseydi itirazını aşağıdakilerden hangisine kaç gün içinde yapar deseydi cevap yedi gün Anayasa Mahkemesi olurdu. Ama burada bize diyor ki hangi, itirazını hangisi kaç gün içinde karara bağlar diyor. Şimdi yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açıldı ya arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi de on beş gün içinde karar vermek zorundadır arkadaşlar. on beş gün içinde karara bağlar. Dolayısıyla bize karara bağlayan merci ve kaç gün içinde karara bağladığını sormuş. Cevap on beş gün Anayasa Mahkemesi olur. Şimdi tekrar edeyim arkadaşlar. Milletvekili düşürülen milletvekili yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açmak zorundaydı. İptal davası açtıktan sonra Anayasa Mahkemesi de on beş gün içinde karara bağlıyordu arkadaşlar. Bağlamak zorundaydı. Cevap burada E olmuş oldu. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre yukarıdakilerden hangileri Cumhurbaşkanlığı için aday gösterilebilir, gösterebilir demiş. Şimdi bu öncüllerle bir hatırlayalım Cumhurbaşkanlığı için aday göstermeyi. Siyasi parti grupları arkadaşlar aday gösterebiliyordu hatırlayacağınız üzere. Tek başına en son yapılan seçimde geçerli oyların yüzde beşini almış siyasi partide gösteriyor. Tek başına veya e, birlikte yüzde beşi almışlarsa da arkadaşlar yine birlikte de aday gösterebiliyorlar. Birleşerek en son yapılan genel seçimde yüzde yedi almış siyasi partiler, bunlar yüzde beşi aş-, aştığı için arkadaşlar gösterebilir. Bakın yedi diyor, yüzde yedi diyor. E, yüzde beşi olması yeterlidir arkadaşlar. Bunlar da gösterebilir.
Ayrıyeten yüz bin seçmen diyor. yüz bin seçmen de arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı için aday gösterebiliyordu. Burada cevabımız hepsi olmuş oldu arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda hakimlik teminatı sağlamak için aşağıdakilerden hangisi kurulmuştur diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda hakimlik teminatı sağlamak için Hakimler ve Savcılar Kurulu kurulmuştur arkadaşlar. Yüksek Hakimler Kurulu ile karıştırmayalım. Hakimler ve Savcılar Kurulu kurulmuştur arkadaşlar seksen iki Anayasası'yla. Burada bir sorumuzu yanlış arkadaşlar. Ben onu o yüzden bu şekilde çizdim. Bunu geçiyoruz. beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'na göre illerin kurulması, kaldırılması, adının değiştirilmesi, merkezinin belirlenmesi ve bir ilçenin başka bir ile bağlanması aşağıdaki işlemlerden hangisiyle olur? Arkadaşlar illerle ilgili böyle bir soru cevabımız kanun olması gerekir. İllerin kurulması, kaldırılması, adının değiştirilmesi, merkezinin belirlenmesi ya da bir ilçenin başka bir ile bağlanması arkadaşlar kanunlu olmak zorundadır. Cevabımız kanundur arkadaşlar. elli beşinci sorumuz. Avrupa Konseyi ve bu kuruluşa bağlı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin merkezi Fransa'da yer alan Strasbourg'dadır arkadaşlar. Cevabımız Strasbourg olur. Ve İnsan Hakları Mahkemesi'nin Avrupa Konseyi'ne de bağlı olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Avrupa Konseyi'ne bağlıdır. Bu da sorularda çıkabilir. Dünya edebiyatında denemeler türünde ilk örneği veren yazar aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar denemeler örneğini e, veren ilk yazar arkadaşlar e, Montaigne'dir arkadaşlar. Montaigne'in Denemeler diye bir eseri vardır ve meşhurdur. Sizler de bilirsiniz. Cevap Montaigne olmuş oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın valisi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın valisi Lale Aytaman'dır. Cevap Lale Aytaman. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz seksen askeri darbesi öncesinde başbakanlık görevinde bulunmamıştır? Süleyman Demirel, Nihat Erim, Şükrü Saraçoğlu, Refik Saydam ve Turgut Özal. Arkadaşlar cevabımız Turgut Özal'dır. Neden? Çünkü Turgut Özal bin dokuz yüz seksen askeri darbesi öncesi başbakanlık görevinde bulunmamıştır. seksen darbesi sonrasında kurulan arkadaşlar e, Anavatan Partisi'nde arkadaşlar e, bin dokuz yüz seksen üç yılında bin dokuz yüz seksen üç yılında seçimleri kazanmasıyla birlikte arkadaşlar e, başbakanlık görevine geliyor bin dokuz yüz seksen üç yılında Turgut Özal. Dolayısıyla askeri darbeden önce Turgut Özal yok, sonra var arkadaşlar. Diğer şıklardakiler askeri darbeden önce başbakanlık görevinde bulunmuşlardır. Türkiye'nin ilk insansız robot fabrikası aşağıdaki şehirlerden hangisinde açılmıştır? Arkadaşlar bu Konya'da açılmıştır. Cevabımız Konya. İlk insansız robot fabrikası Konya'da açılmıştır arkadaşlar.
yetmiş beşinci Altın Küre Ödülleri'nde yabancı dilde en iyi film ödülünü aşağıdaki filmlerden hangisi kazanmıştır? Arkadaşlar bu film e, Paramparça'dır. Fatih Akın'ın yönettiği Paramparça adlı film. Arkadaşlar e, şu bakımdan önemli bu. yetmiş beşinci Altın Küre Ödülleri günümüzden eski bir zamanda var. Fakat e, şu bakımdan önemli. Fatih Akın arkadaşlar şuraya da yazayım. Bu ödülü kazanan ilk Türk kökenli e, kişidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu açıdan önemli. Yani güncelliğini koruyan bir soru. Fatih Akın Paramparça'yla ilk Türk kökenli e, yönetmen olarak arkadaşlar e, yabancı şeyi Altın Küre ödüllerini kazanmıştır arkadaşlar. Cevap paramparça olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte denememizin sonuna geldik. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.